Merhabalar. Bugün sizlere bebeklerdeki hırıltılı solunumdan bahsedeceğim. Bebeklerde hırıltılı solunumun birçok sebebi olabilir. Ama çoğu endişelenecek durumlar değil. Öncelikle bebeklerimizin burun delikleri dar ve burun içinde konka dediğimiz kıvrımlı yapılar ödemli olmasından dolayı hırıltılı bir solunumları olma ihtimalleri çok fazla. Bunun yanında bebeklerimizin bazı zamanlarda kusmalarının olması ve kusma içeriğinin burundan gelmesi de burun tıkanıklığına yol açabiliyor. Yine bazı dönemlerde herhangi bir hastalık yokken mukus oluşumları da burunu tıkayabiliyor. Bunlar genelde burundan kaynaklanan durumlar. Bir de burundan kaynaklanmayan sebepler var. Bunların başında laringomalazi veya trakeomalazi hastalığı gelir. Burada Adem elması dediğimiz larynx kıkırdağının hala sertleşmemesinden kaynaklanan bir kıkırdak patolojisi vardır. Genelde ağlama sırasında veya hızlı nefes alma sırasında bu bebeklerde iç çekme gibi bir ses oluşur. Genelde bir yaşına kadar kendiliğinden geçen bir durumdur. Ama dikkatli olunmazsa çok defa bronşit teşhisi bile konulabilir. Buraya kadarki durumlar sadece bebeğimizin büyümesini bekleyeceğimiz durumlar. Peki ne zaman hastalık düşünelim ve doktora gidelim? Eğer bebeğimiz öksürüyor, burnu akıyor, göz ve ağız etrafı kızarıksa, yine öksürük yanında hışıltılı bir solunum varsa bir çocuk hekiminin görmesinde fayda var. Yine bazı geçmeyen burun tıkanıklıklarına kötü kokulu burun akıntısı eşlik ediyorsa bebeğimizin burnuna yabancı cisim sokma ihtimali de var. Peki bebeğimizin burnunu nasıl temizleyelim? İlk önce bir yaş altı bebeklere burun spreyi yerine burun damlaları kullanalım. Burun spreyleri bebekler için uygun değil. Burun temizlemek için deniz, okyanus suları veya izotonik sular tercih edilebilir. Her iki burna bir veya iki mililitre serum suyu sıktıktan sonra görünürde bir şey yoksa bebeğimiz ters çevrilerek sırtına vurularak sekresyonlar çıkarmasına yardımcı olunabilir. Eğer çok mukuslu bir buruna sahip ise yine su verdikten sonra burun aspiratörleri ile burun çekme işlemi yapılabilir. Bunun için ağızdan çekmeli burun aspiratörleri, elektrikli olanlar veya elektrik süpürgesine bağlanarak kullanılan burun aspiratörleri mevcut. Elden basmalı olan burun aspiratörleri çok işe yaramıyor. Bundan dolayı önermiyorum. Eğer burnu bir hastalıktan dolayı tıkanmışsa bu işlemi günde beş altı kez yapabiliriz. Ama her hırıltılı solunumda burun temizlemeye çalışmak da yanlış bir tutum. Çünkü bu sefer de biz burun içindeki ödemi arttırmış oluyoruz. Bu videomuz da buraya kadar. Faydalanmasını istediğiniz kişileri bu videoyu izletebilirsiniz. Daha çok kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Beğenmeyi de unutmayın. Kalın sağlıcakla.